Bu ne lan?
Ne bağırıyorsun deminden beri ne? Nuri?
Anne.
Ne diye bağırıyorsun oğlum? Kocamansın. Ne diye anne diye bağırıyorsun? İnsan bu yaşta anne diye bağırır mı?
Ne diye bağırayım?
Anne diye ama durduk yere niye bağırıyorsun?
Sence durduk yere mi? Biz dün bunu kovmaz mı?
Neyi ya?
Geçen gün ben bunu dövmedim mi? Kafasına vurmadım mı? Bu muydu o?
Nuri o ne?
Manita ya benim işte, yarın evleneceğiz de ne bileyim.
Nuri.
Ah.
Nuri. Bu bizim dünkü kovduğumuz değil. Bu ölü gelin galiba. Göremiyorum ki.
Abla bak hele bak.
Nuri bak senin hareketlerin bu şeyleri kışkırtıyor. Beni delirtme. Bahçemizde dans ediyor.
Ev mi terk edeyim anne, ne yapayım? Bah Bahçede.
Cam o kadar çamurlu ki görünmüyor.
Balkona çıkalım buyurun. Bir beşe balkona göstereceğim. Lanet olsun. Bu var.
Nuri eve ışınlanmaz neydi mi?
Öyle yetenekleri varsa zaten bırak şey yapalım.
Olmadık yerlerden çıktıklarına göre olması lazım. Beni bekle.
O orada.
Gördüm de camdan göremiyorum.
Gel açarız.
Hani yok dışarıda bir şey.
Aşağıda aşağıda gel.
Nuri. Nerede?
Bak, bak.
Nerede?
Vurdum.
Neyle?
Gofret, ay gofretin topunu attım. Ay gel gel.
Ay, iyi ki kendini atmadın.
Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel.
Ne?
Merdiven de yukarı gel.
Nasıl merdivenden?
Anne ne nasıl?
Hani yok?
Ay bugün gözler hiç iyi değil. Uy.
Allah!
Bum.
Sen cama mı güveniyorsun?
Doğru. Seni çağırıyor.
Aha. Bence seni çağırıyor dalga geçtiğin için. Çok, çok çirkin Nuri. Vallahi çok çirkin.
Ben çok beğendim bunu, alak mı diyeceğimi zannediyorum.
Bir an dedim bu çocuğa ne oluyor? Nuri ya içeri girerse? Nuri tüylerim ürperiyor ya içeri girerse?
Seni istiyor, beni istemiyormuş. Ne yapıyorsun kız manyak?
Manyak mısın? Yukarıdaki ses ne?
Bilmiyorum.
Duydun mu?
Yok. Ben bundan çok etkilendim, göz gözeyiz.
Tamam dışarı çık senin olsun oğlum git.
Sen kaşındın.
Nereye gidiyor? Manyak beni niye burada bırakıyor? İnsan annesini bırakır. Seni. <laughs> Sen manyak mısın? İçeri aldın onu. Nuri sana bir tepik vururum camdan dışarı çıkarsın.
Çıplak gelme.
Al girdi içeri. Hadi gözün aydın senin olsun.
Giremez, giremez.
Giremez giremez canım. Ben çok gördüm evin içinde belirdiği günleri.
Bunu da al.
Evet.
Sen istiyor.
Beni falan istemiyor. Sen istiyor. Kapıyı açan sendin. Nuri.
Hı.
İçeride bir şey var.
Nerede?
Yukarıdan yürüme sesleri geliyor.
Yok be.
Nuri yanında bir başka bir şey daha mı var? Ah, Bana yaklaşma. Psikolojimi bozuyorsun.
Manyak. Bana söylemeden eve misafir mi geldi?
Nuri manyak mısın sen? Evde başka bir şey var. Yukarıda yürüme sesi var diyorum. Beni ciddiye al biraz. Nuri.
Hı?
O kadar çok korkuyorum ki sağa sola dönemiyorum.
Bir yukarı çık hadi. Yürü.
Nuri.
Ne?
Kapı kilitli değil mi?
He.
İçeri giremez değil mi?
He.
Kapı açık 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 kapı. Değil mi? Kilitli kapı değil mi? Sen o var ya.
Demiştim oysa ki kapı bozuk. Yavaş.
Şurayı da ara. Evin her yerini ara. Nuri! Nuri? Yürüme sesi buradan geliyordu, aradın mı? Nuri.
Yatak kedi kokuyor.
Ne kokuyor?
Kedi.
Senin kedinin kokusudur o.
Oh mis.
Manyak. Nuri. Nuri.
Uyan.
Biz ışık yaktık mıydı kaçarken?
La git aklımı aldın ya. Kalk git ya. Yakmadım, çekil bir.
Aradım orayı, temizdi biraz önce.
Ya bu paranormal oldum iyice ya. Lanet olsun, çok korkuyorum.
Banyo kaldı. Perde seni korur sanki Allah'ın sapı. Banyo Temiz.
Nasıl temiz?
Banyoda kimse yok. Odada da kimse yok. Ama dışarının ışığı hala yanıyor.
Sorun yok ya, ben burada yatarım. Şöyle.
Burası benim yatağım. Nuri.
Anne, bir şey diyeceğim.
Kapıya geldi, kapıya geldi.
Kapı kilitli mi? Bir bak bir. Belki.
Kitlemedin mi?
Yok.
Nuri.
Anne.
Kapının altında gölge görüyorum.
E tamam gelmiştir anneciğim. Gitti gitti gitti.
Ne? Aa, bana dokunma.
Dog.
Bana dokunursan o tekmeyi her zaman yersin. Gidip bakmaya ne dersin? O kapıyı açarsan vallahi bak kendimi bu odaya kilitlerim. Bak dedim sana, aç bırak demedim. Bu ışık niye bu kadar uzun süre yandı? Ah, duydun mu sesi?
Kedinin sesi olabilir.
Kedi hayatta kıpırdamaz evde hareket varken. Önce yandaki odayı ara.
Anne çok istiyorsan sen ara. Niye ara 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 ara? Ne, biz insan değil mi? Bu evde ayrımcılık mı var? Şimdi standart mı yaşıyoruz?
Bu evin erkeği sensin. Bir zahmet önden git.
Yok. Hayır canım.
Yürü! Temiz mi?
Galiba temiz.
Çok şükür. Şimdi git ara. Bu ışık niye bu kadar uzun yanıyor?
Aşağıya açık bırakmışsınızdır.
Aşağı kapalı.
Komşu.
Cevap vermesini mi bekliyordum?
Çıt sesini duymak istiyorum.
Ölü ya belki ses çıkarmaz. Duydun mu?
Anne gayipte sesleri mi duyuyor? Nefesimi bile tuttum bir şey duyayım diye.
Ne yapacağız? Bu şekilde sabah onu mu bekleyeceğiz? Bence önce Süheyla'nın odayı sonra... Aa! Sonra senin odayı, sonra da banyoyu.
Aa, elinde çiçek var. Evlenmeye geliyor seninle.
Ne?
Elinde çiçek var. Senin çiçeğini çalmış.
O çiçeği bana vermeyeceği kesin Nuri.
Bana mı anama mı?
Bence sana.
Ben mi o mu? Büyük sıkıntıdasın.
Bence seni istiyor.
Vallahi seni işaret ediyor.
Benimle işi yok o kadın manyak.
Gel gör, gel işaretini gör. Bak şimdi ben oraya geçeceğim. Böyle yaparsa ben seni gösterirse sen. Geç gör, göster, sor. Abla, anama bir gösterse kim istiyor?
O neydi? Kim istiyor?
Benim istiyor senin mi?
Anlamıyorum ki Nuri ne istediğini.
İki elini kaldırırsa sen, bir elini kaldırırsa ben. Bir kalk bakayım. Kim istiyor? Seni.
Beni değil ya, anca orayı gösterebiliyor.
Anne manyak mısın? Biraz önce de yukarı gösteriyordu.
Başka bir anlaşma şekli anlat şuna.
Abla para. Beş parmak yap bakayım annem istiyorsan.
Görmüyorum ki.
Beş parmak annem düşecek. Göremiyor.
Kim istiyor?
Başım başında.
Nuri bence seni istiyor.
Ben istese beni isterdi.
Nuri seni istiyor.
Anne her isteyene kendimi veremem maalesef.
Nuriye ikimizi birden almasından iyidir seni istemesi.
Tamam aşkım geliyorum. Böyle yapıp gitmem mi lazım?
Nuri vallahi çok korkuyorum şu an ondan.
Merhaba. Yüzleriniz biraz şiş şiş olmuş. Kaç kilosunuz?
Seni çağırıyor.
Gitti.
Nasıl git diyor ya? Ya benden ne istiyor olabilir? Annesiz mi kaldın? Anne mi istiyorsun? Ne istiyorsun sen benden başka ya? Ben kendi çocuklarıma annelik yapamıyorum. Aa, söyle şey. Süheyla'nın bana aldığı çiçeği verecek galiba bana. Nuri! Nuri! Çiçeği alsana sana zahmet. Nuri bura çok karanlık. Bak tırsıyorum, gelsene buraya. Yok ben gelmeyeyim. Nuri alır gelir de. Nuri! Nuri!
Ne Nuri?
Çiçeği bana gönderiyor ve senin gidip alman gerekiyor.
Tamam at alabilirsin.
Atma yok, kibarlık yap git çiçek ediyor diyor bana anneler günü için sanırım annesi gibi görüyor beni. Git al da gel. Git al da gel. Bir şey yapmayacak.
Aynen, aynen.
Git al da gel. Nuri kızdırma şunu, git şu çiçeği al da gel.
Ben o çiçeğe kafama silah dayanmadığı sürece almam. Git sen al.
Nuri bu kadar tırsak olma, bak kibar çiçek veriyor, git al da gel.
La bunu diyen de buradan ileri gidemiyor. Ben almam. Ataç abla. Atıyorsan at, atmıyorsan bak bana diyor.
Hepi topu bir çiçek, git al şunu.
Dayak istiyor mu benden? Dans ediyor, sen de dans ediyor.
Çiçeği istiyor. O çiçeğe ver bana.
Çiçek.
Al da gel şunu.
Anne. Ben gitmem. Gitmem.
Ay nasıl alacağım o çiçeği? Bak al da gel eline uzan hadi. Alsana.
Anne bana çok kötü bakıyor.
Sorun değil, sen çiçeğe uzanacaksın sadece.
Yok.
Hadi.
O çiçek. Bu odada at mı yaşıyor? Bu nasıl koku?
Sen yaşıyorsun o odada. Git şu çiçeği al da gel.
Çok kötü bak. Ne böyle böyle terbiyesiz.
Tamam. O çiçeği al da gel. Belki gider çiçeği alınca. Yürü.
Nuri çok kibar bir şey yapmıyor işte, git al. Hep topu çiçek vermek istiyor.
Abla. Ben gariban bir adamım. Bırak ben alayım. Senin yerine vereyim. Ama git. Git git.
Tam çiçeği uzatacak.
Uzatmayacak. Git git.
Uzatacak.
Bırak git. La sus la. Bırak git. Şu, çok çok çirkinsin. Bırak git. Lanet olsun, bırak git şunu. Tamam git.
Nuri gözleri parlıyor la.
Lan. Oğlum.
Nuri vallahi tırsıyorum. Çekil şuradan.
Gel bunu al. Tutuyorum.
Git yürü. Ben seni tuttum.
Bak popomla sıkıştırdım. Popomla sıkıştırdım.
Çok yaklaştı, manyak mısın?
Popomla sıkıştırdım. Gel al bunu.
Sana yapışırım, ikimizi bir tutar.
Ben kaçarım. Tişörtümü yırtarım, gene kaçarım. Ben bunu yıkayayım mı?
Nuri git çiçeği al, her şey çözülsün. Allah'ını seversen şu çiçeği al artık, gitti.
Ben bunu yıkarım.
Sıkıyorsa git yık o zaman.
Bekle.
Ah gidiyor, çiçeği al da gel çabuk.
Dur, taktik geliştiriyorum.
Tamam.
Ben seni döveceğim, bekle. Çok çirkinsin. Git işte şurada dans et ya.
Ya ne korkaksın, alt tarafı bir çiçek ya.
Oğlum. Yiyorsa sen alsana.
Gidip alsana, erkek sensin.
Değilim, almayayım.
Bak çok şey sevimli. Lik yapıyor yani.
Ne istiyorum ben? Hayatımdan ne istiyorum ben? Git lan. Git oğlum git. Allah öpeceğim ha. Şaka. Şaka. Hep bunun yüzünden. Abla bak görüyor musun? Bana öyle kafama bak.
Bak hiçbir şey yapmıyor. Tek derdi çiçeğe vermek.
Hadi git al.
Senin alman gerekiyor.
Bence o alır.
Bak gitti. Gitti.
Yok anne duruyor.
Gitti.
At kurbanın olayım, at artık da sen kurtul ben kurtulayım bak.
Nuri onu alsaydın ikinci bir çiçeğe gerek kalmayacaktı. Allah seni bildiği gibi yapsın Nuri, korkak Nuri. Oraya bırak, ben alacağım. Tamam lütfen. Sen bırak, alacağım ben orayı. Nuri onu almadan gitmeyecek. Bak sabahaca burada çiçek mevzusu kurmayalım. Gözünü seveyim, git al şunu artık. Tırsıyorum anlasana. Bak giderek yaklaşıyor. Git al şu çiçeği.
Bak abla ciddi diyor. yetmiş yedi buçuk kiloyum aç karnına üstüne zıplarım at çiçeğe. Üç tane kemiğin kaldı sonra da ben kırarım bak yetmiş yedi buçuk kiloyum aç karnına.
Bana şekil yapma ağzıma. Kurma. Yürü.
Şimdi kovalarsa ne yapacağım manyak?
Kaçacağım.
Al işte al geliyor. Allah seni bildiği gibi yapsın Nuri. Sen ona bakma, o bir manyak, sen ona bakma, sakin ol. Sakin ol, tamam mı, sakin ol.